Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ımıza sonsuz şükürler olsun. Bir Ramazan ayına daha kavuşmak üzereyiz. Gece ilk sahurumuza kalkacağız Allah'ın izniyle. Peki orucumuzu nasıl tutmamız gerek? Peygamber Efendimiz'e bakmamız gerek. Allah'ımız bize ne vaat etti ona bakmamız gerek. Allahu Teala bizden nasıl oruç tutmamızı istiyor ona bakarsak Allah'ın izniyle Ramazan'ın sonunda Allahu Teala diyor ki orucun sevabını ben veririm. Sevabı ne kadar ya Rabbi? Bütün günahlarınızı affederim. Peki bütün günahlarımızı affetmesi için biz ne yapmamız gerek? Biz arkadaşlar orucu nefsimize tutturuyoruz. Nefsimiz maalesef bizim bir kere iyiliği olmamızı istemiyor. Açlığa dayanamıyor, çıldırıyor tabiri caizse. Ne yapıyoruz oruçken? Onu canımız çekiyor, bunu canımız çekiyor. Şundan da alalım, bundan da alalım. Adam yemediği şeyleri canı çekiyor. Niye? Nefis sürekli istiyor. Açlığa dayanamıyor. O yüzden Allahu Teala işte diyor ki açlığa dayandı. Niye dayandı? Benim için dayandı. Peki bu kulu ben ne yaparım? Affederim. Ve işte Allah'ımız üç öğün değil iki öğün yediğimiz için bir öğünü Allah rızası için biz Allah'ın orucunu tuttuğumuz için bizi diyor ki bütün günahlarınızı affettim. Ne zaman? Oruç bittiği zaman. Tamam ya Rabbi. O zaman ne yapmamız gerek? Nefsimize tutturduğumuz orucu biz kulağımıza da tutturmamız gerek. Peygamber Efendimiz'e biri geldi sahabeden, dedi ki ya Resulallah kızlarım orucunu açsın mı? Dedi ki kızların oruç tutmadı, kızlarına söyle kussun. Dedi ki oruçtu ya Resulallah. Onlar kardeşinin gıybetini yaptı dedi. Kızlar bir kustu ki et kustu. Ne olmuş? Kardeşinin etini yemiş. Gıybet yapan kardeşinin etini yer diyor. Oruçken gıybet yapmayacağız. Oruçken yalan söylemeyeceğiz. Oruçken harama bakmayacağız. Eğer bu şekilde oruç tutarsa Allah-u Teala ne vaat ediyor? Bütün günahlarını affederim. Peygamber Efendimiz'e bakalım ne yapmış. Evine geliyor, diyor ki ya Ayşe evimizde ne var? Sirke var ya Resulallah. Ne güzel katıktır. Ya Ayşe getir. Biz de evimize geldiğimiz zaman bak eşlerimiz akşama kadar çocuklarımıza bakıyor, bize kocalık yapıyor. O oruçken ağzı o yemeğin kokusunu içine çekiyor. Ne getirirse getirelim şükredeceğiz. İki öğünde getirse şükredeceğiz. Bir çeşit getirse de şükredeceğiz. Zeytin peynir getirse de şükredeceğiz. Ümmetimin en hayırlısı eşlerine iyi davranandır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hayırlı bir ümmet olmak için eşlerimize iyi davranmamız gerek. Allahu Teala ne buyuruyor? Ben eşlerinizi size emanet verdim. Bizim emanete ihanet etmememiz gerek. İşte sen nasıl birisin diye küfür etmememiz gerek, dövmememiz gerek, sövmememiz gerek. İşte annenin evine git diye tehdit etmememiz gerek. Adam orada bugün bakıyorum internette adam paylaşmış. Bu virüs bitsin diyor, ben bu karıyı boşayacağım diyor. Ne oldu? Talağın biri gitti. Bir de kendi başına dediysen bir daha dersen bu üç talakta bu karıyı boşarsın.
O yüzden işte kadınlara tehdit edeceği yok. Boşarım kelimesini kullanmayalım. Kadınlara iyi davranalım. Kadınlar Allah'ımızın bize bir emaneti. Emanete ihanet etmeyelim. Şu anda da Allah'ımız, tamam hepimiz evimizdeyiz, virüs var ama Allah-u Teala işte şu anda farz etmiş bu orucu bize. Bu orucu farz olduğu için tutacağız. İşte virüs var, işte bu zamanda oruç tutulur mu? Virüsü yaratan da Allah, orucu farz eden de Allah. O yüzden Allah'a sığınacağız. Biz bu orucu hakkıyla tutacağız. Ramazan'ın sonunda da kurtuluşa ereceğiz. Ve Allah-u Teala inşallah hepimizin tüm günahlarını affedecek. Bizim itikadımız bunun üzere olacak arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.